Neyine vuruldum bilmem neyine. Ne kaşın gözün ne seyrin cennet. Her fani payı o kaş o gözler. Ama tutuşmuş her yeri ateşten izler.
Bir rastlantıyla başladı bu karmaşık düşler. Bir bilinmezliğin yolculuğuna doğru yandı ışıklar. Bilmem nereye çıkar önümde uzayan yollar. Bildiğim tek şey, yolun sonu beni elbet yaralar.
Bu hazırlıksız yakalandığım Nisan yağmuru da nereden çıktı? Bir çift karanlık gözlerin gizliden gizliye ağlamasından mı? Söyle yüreğimdeki okyanus. Bu yağmurlar gözlerinden mi aktı? Çünkü beni oradan oraya bir fırtına gibi savurup attı.
Bir Nisan yağmuru düştü ki yüreğime, sanki gökyüzünden düşen bir cemre. Okyanus oldu yüreğim senin yağmurunla.
Kırk yerimden yaraldım derinden. Kırk defa düştüm ölmedim ölmem. Şimdi boşa gezer gönül seyran elinde. Ve beden çürümüş ruh yok ininde.
Nasıl da düştün öyle yüreğime, inceden inceye. Sanki Nisan ayında kar yağdırdın üzerime. Şimdi üşüsem mi, yansam mı sen söyle. Bir karmaşık araftayım senin sayende. Hangi yöne gitsem bir çıkmaz sokak ki kala kaldım ortada. Bir çare. Öylece. Anlaşılan kalıcısın yüreğimde. O halde yağsın yağmurların okyanus olan yüreğime. Yağsın yağmurların.
Sen ki yüreğime yağmur tanesiyle düşen bir cemre. Dinmesin yağmurların, hep yağsın üzerime. Çünkü gidersen unutursun. Bense savrulurum küllerimle. Bu yüzden hep sar, sarmala sevgiyle.
En derinimsin kuytu köşemde, nazlıdır yaram. Dün de bugün de bir gülü ala derseler gönül, ah büyür göğsümün sol yerinde. En derinimsin kuytu köşemde, başı başa kalırız alem içinde. Bir güle ala verilir gönül, ala olan da hoştur ölüm.